Bir aşk hikayesi düşünün. on dokuzuncu yüzyıldan günümüze uzanan, notalarla örülmüş büyülü bir yolculuk. Her çaldığında yüzlerde tebessüm uyandıran o efsanevi melodiyi hepimiz biliyoruz. Nokia'nın unutulmaz zil sesi. Francisco Tarrega'nın Gran Vals adlı gitar eserinden ilham alan bu büyüleyici melodi, bin dokuz yüz doksanların sonunda milyonlarca insanın kalbine dokundu. Sadece bir telefon zil sesi değil, adeta bir neslin ortak anılarının sesi haline geldi. Her sabah işe giderken çalan telefonunuz, sevdiğinizden gelen mesajın bildirimi, özlemle beklediğiniz o önemli aramanın müjdecisi. Nokia'nın bu ikonik sesi, hayatımızın en değerli anlarına eşlik etti. Bugün hala dünyanın en tanınır melodilerinden biri olan bu ses, teknolojinin soğuk yüzüne sıcacık bir dokunuş katmayı başardı. Klasik müziğin zarafetini modern dünyanın ritmiyle buluşturan bu küçük mucize, hepimizin hafızasında özel bir yere sahip. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın, nostaljik yolculuğumuza birlikte devam edelim.